Burak'cığım kurtuldun zannediyorsan hayır asla. Evet sen sarı.
Ben mi?
Etrafına bakıyor ya.
Ben.
Nasıl?
Cansel başına bir çorap ördü.
Kesinlikle Öykü Hanım.
Aa ben.
Neydi acaba o?
O zehri attı ortaya, vesveleyi verdi.
Tabii.
Vesvese o, vesvese
Senin sevdiğin şey şüphe. Senin bayıldığın, tahammül edemediğin zehir, şüphe.
Evet,
Neden Tansu'da da olmasın? Değil mi? Bakalım o nasıl tepki veriyor.
Yoksa o dövmeden
Telefonlar, gidip bakmalar, kontrol etmeler, hatırlamadığım bir anda mıydı Allah'ım diye.
Yoktur bence.
Değil mi? Baktın yani.
Belki burada vermiyor.
Bir görelim.
Cansel'in bir tane arkadaşı var. Neymiş? Ben ona yazmışım iki üç gün önce.
Ne diyorsun ya?
Ya Cansel'le bununla buluşmuş işte Sarı Burak da orada mı falan filan böyle muhabbet dönmüş. Yok işte ortamcı bir çocuk falan.
Yalan da değil
Öyle söylemiş. Hayır oğlum.
Gezmeyi seven adamsın.
Ne? Tamam Seven bir adamım da kardeşim ben gece hayatındayım yani sonuçta yani.
Gezmeyi seven adam.
İlla ki benim ortamım var. Ama işte neymiş ben ona yazmışım da etmişim de falan filan.
Onu diyorum işte.
Şimdi baktım ben de dün şeye de attım, Tansu'ya da attım mesajları. Mesaj isteğini kabul et var yani, anladın mı? Sen düşün. Daha önce konuştum.
Ha, o sana yazmış.
Daha hayır bir şey de yazmamış. Direkt kabul et diye çıkıyor yani hiç konuşmadığın için.
Hmm.
Anladın mı? Nasıl konuşmuş? Neymiş konuşmalar varmış.
İnsanlar konuşur dost.
Hayır, Şu, kafa, kafası karışıyor insanların, anladın mı?
İftiralar da gelir.
Sonuçta yani sinek vızıldıyor ama karın ağrıtıyor. E, aldım sesini hemen Tansu'ya attım. Dedi ben de sana güveniyorum. Ben de ya ben güvenecek bir adamım zaten.
Ya belki yaptın ne bileyim. Ama yapmazsın diye.
Umut ediyorum.
Düşünüyorum.
Benim kaşlarım titriyor. Neden acaba ya?
Belki de yaptığın için ha?
Suçluluk psikolojisi.
Hmm, vücuttan atar o.
Aynen.
Oğlum harbiden yazdım mı lan?
Ne? Yok vallahi yazmadım. Kur'an çarpsın yazmadım ya. İşte mesela Cansel ne alaka öyle bir şey diyor. Bir şey gör. Hani görürsün mesajları.
Tamam,
dersin ki sen şunları bir bana at.
Görmüş demek ki.
Bana o dediği, Cansel'in dün dediği şeyi attı. Akşam mesajı.
Bir sorun gördüm.
Mesaj Atmamış. Kızın mesaj isteği var hatta. Onu gördüm. Dün ben zaten burada da söyledim. Gözümle görmedim dedim. İnanıyorum sana yaptım ama lütfen dedim güvenimi boşa çıkartma. Çünkü bilmiyorum ya şu an çok değer verdiğim için bir de bende şey de başladı. Bu huyumdan çok şikayetçiyim. Mesajlaşıyoruz tamam bu bana böyle canım gülüm gülüm demeyince ben benden soğuduğunu düşünüyorum. Kanka bak günaydın yazıyor, iyi tamam yazıyor. Ben de diyorum ki acaba benden soğudu mu? Şu an hani duygularım yükseldiği için kaybetmekten çok korkuyorum. Niye sessiz söylüyorum? Ne bileyim duymasınlar. <laughs> Kaybetmekten çok korkuyorum.
Ama bunu belli etme ya.
Söyledim dün. Ağzımdan kaçtı.
Niye söylüyorsun Tansu? Bunu belli etmemen lazım. Asla. Taktikse taktik yani. Bunu asla belli etme karşındaki.
Vah.
Ya.
Aa.
Sevmek değil.
Ne var be?
Hoşlanıyorum.
Kaybetmekten korktuğunu belli etme diyorum.
Söylesin yani.
Bıyığının altından gülme öyle.
Ay düşeyim, çok utanıyorum şu an.
Helal olsun.
Ben arkadaşımı korumak için.
Vallahi helal olsun.
Kaybetmekten korktuğunu belli etmesin diye.
Çünkü suistimal ediyorsunuz.
Burak'ın bir lafı var.
Evet. Evet.
Çünkü.
Vallahi yapıyorsunuz.
Burak'ın bir lafı var ya. E, Sinek, sinek işte vızıldar, ka- karın artar mı?
Sinek vızıldamaz.
Öyle bir şey artar. Öyle bir laf söyledi. Onun doğrusu o değil. Sinek küçüktür, mide bulandırır. Tıpkı senin bu yaptığın gibi. Arkadaşımla aranda evet bir sohbet geçmiş ama mesajlara ulaşamıyorum. Neden acaba? Bugün Yaren bir şey söyledi.
Şu an ama sen beni mesela bir şey diyeceğim.
O mesajlara neden ulaşamadığıma da
Zan altında bırakmış oluyorsun.
Doğru.
Evet Öykü Hanım, ben mesela baktım tabii ki stokladım, merak ettim. Acaba dedim bayağı önceden konuşmuş olabilir miyim?
TikTok'ta yayın açmışsın.
Olabilirim. Bir şey diyeceğim. Ne?
TikTok'ta birlikte yayın yapıyormuşsunuz.
Şimdi
Aa, o kadar.
Evet.
Öykü Hanım.
O kadar.
Açıklayayım mı arkadaşlar?
Tanıyorsun.
P K'da rastgele aldığım biri neler
Evet.
Dinleyecek misiniz, dinlemeyecek misiniz? Arkadaşlar.
Evet lütfen Burak'ın savunma hakkını lütfen.
Ha, kesinlikle. Hemen Karıştırmayın yani.
Lütfen rica ediyorum.
Şöyle bir şey oldu. O dedikten sonra ben baktım. Kesinlikle benim öyle bir muhabbetim yok. Ne yayın açtım, ne konuştum. Hiçbiri de olmadı.
Belki rastgele yayını almışsındır.
Çünkü...
Yayın yapmıştır arkandan böyle konuşmuştur.
Hayır. Yok, yok, yok diyorum.
Bulurum ama.
Çünkü onun sebebi de yani baktığımda ben unutmam yani insanları. Böyle gördüm mü tanırım. Mesela Ahmet geldi, dedim ki ben seni bir yerden tanıyorum, tanıdım. Tansu için de söyledim. Hemen hemen yakın oturuyoruz ve Instagram'dan takip ettiğimi de söyledim.
İşine gelmeyince tanımamazlıktan geliyor işte.
İşte öyle.
Öyle işte.
Tabii yani başı sonu belli olmayan bazı günlerde de herhalde bir arada bir şey bir arada olundu mu acaba diye bir kaygın da var tabii, değil mi? Öyle bir arşiv de var.
Şöyle söyleyeyim. Tansu hayatımdayken veya ben burada olduğum süreçte kimseyle konuşmadım. Bu da net olur.
Onu da şu üç gün ilgilendirir zaten <laughs> diyorsun yani.
Niye bir panik yaptın o zaman?
Evet.
Evet.
Öykü'ye de vereyim.
Tansu'ya söz verelim. Sonra...
İkinci Instagram hesabı yeni açtı. O bilgiyi verelim yani mesaj isteği falan.
Ha.
Öykü Hanım, o işler yalan dolan. Programa başladıktan sonra açtı ya.
Burak'ın zaten geldiği zamanlar bir evde bir ilişkisi yoktu ya. Ben de dedim ki hani geldiği zamanlarda konuşmuş olabilir dedim. Sonuçta burada bir ilişkisi yoktu. Olmuyordu yani.
Ayrıca ben bu olayı söylemeyecektim. Sırf Tansu biraz Burak'ın üzerine gitsin, darlasın diye yaptım. Çünkü artık bunu bekliyorum yani Tansu'dan ama yok yani. Yok.
Niye onu da yapmadı?
Yok. Trip atmıyor.
Trip atıyorum.
Ya trip atmak değil. Yani burada üç
Pasta yemeyerek trip atıyor.
Ama kötüydü pasta.
saniye kadar Tansucuğum.
Pasta çok kötüydü.
Nazımı çekeceksin tamam mı? Nazımı çekeceksin tamam mı? Nazımı çekeceksin tamam mı? Nazımı çekeceksin tamam.
Naz yok ama.
Bitti.
Bir çiçek bile almadın hala.
Naz yok.
Ne çeken var?
Bir şey diyeceğim. Fazla naz da aşk utandırır arkadaşlar. Görüyoruz. Çok şey yapmayalım ya.
Sen aşık mı oldun Burak'a?
Hayır.
Ya.
Yemin ederim aşık değilim.
Aa, hadi canım.
Yemin ederim. İki haftada aşık olmaz ki.
Ama diyor ki
Ama kaybetmekten böyle kolay korkmak.
Abayı yakmış
Yani.
Arkadaşım yalan söylüyor.
Evet, evet.
Hayır, aşık değil. Hani bir insan hoşlanırsınız ya, beğenirsiniz. Öyle bir şey. Yani hoşlanıyorum, söylüyorum bunu zaten. Kaç kere söyleyeceğim.
Şimdi ben ben Tansu'ya bir şey sormak
Kaybetmekten korktuğunu söyledi.
Çünkü benim...
istiyorum. Tansu az önce dedi ki fazla aşk Usandırır falan görüyorsunuz dedi işte.
Evet.
Fazla naz aşk.
Size demedim onu.
Kim, kime söyledin bunu Tansu?
Hayır genel olarak hani ne alaka?
Bize mi söyledin?
Hayır öyle bir şey
Hayatım daha fazlasını yapma da bir lokma da görelim yani.
Yapıyorum ama şikayet ediyor sonra.
Çünkü adam o.
E ona ne canım?
Güzel hayat.
Ama açıklama hayır. Bazen trip atıyorum diyor ki bana boş boş tripler atma diyor.
Ay sana ne?
İçimde bırakıyor ama kursağımda kalıyor.
Anladın mı? E tamam yapacaksın.
Bırakmıyorsunuz.
Hayır sen onu yapmak için yapma yani.
Sen bir kere-
İçinden geldiği için yap diyorum.
Niye yapasım geliyor? İçimden geliyor işte.
Tabii içinden geliyorsa öyle davran işte.
Burak'a katılıyorum. Bazen yapmak için yapıyorlar.
Evet.
Gerçekten bir sebebi varsa yani anladın mı?
Mesela ben o tribi yaptığımda mesela diyorum ki bunu yapmak için yapıyorum ve bu benim canımı sıkıyor. Biraz olgunca ilerlemek istiyorum ben.
Oğlum çok eğlenceli.
Asıl Burak'a sorun. Niye iki tane tribini çekmiyorsun kızın diye.
Burak sen bu evin kadınlarından kurtulamayacaksın.
Kesinlikle Öykü Hanım.
Bu sefer Tansu'ya kız kardeş olarak arkasında duracaklar. Çünkü Tansu sesini çıkarmıyor sana.
Hayır ben
İki tane naz, naz yapsa trip atsa ne oluyor?
Hayır.
Niye durduruyorsun?
Ben nazını da çekerim, kızını da çekerim.
Gerekiyor?
Bir şey yapman gerekmiyor ama o zaten bir şey yapmayacağını bildiği için o kadar rahat ki.
Sıkıntı yok.
Evet. Asla.
Öykü Hanım.
Bir şey diyeyim mi? Gerçekten o mesajları Cansel bana gösterseydi bu arada konuşmazdım, biterdi bu.
Olsa da göstermem zaten.
Ama Tansu dedin, dedin ki yani ne yaptın diyorum.
Ben de çok gaza geldim.
E, özür dilerim dedi adam.
Ama özür diledi, ne yapabilirim?
ben yapayım? Özür dilerimle affedilir mi ya?
Ayaklarıma mı
Kuru kuru ya. O ne öyle?
Burak duy bunları. Bir dahaki bölüme bekliyorum o zaman.
Kuru kuruya.
Bak kuru kuru yaptım.
Ya bir yüzük alayım, bir kolye alayım değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir çiçek al.
Çiçek de alabilirsin, yüzük kolye değil.
Bak bir şey söyleyeceğim. Trip konularını anlamam. Bak orada danışacağım bir sürü kişi var, tamam mı?
Benden
Ama gördüğüm şu ki o kadar kafası rahat.
Evet.
O kadar rahat ki.
Bir de
Bir rehavet. Otur, oturuşunu görmüyor musun?
Kebap.
Kurulmuş köşeye ağ gibi. O kadar rahat yani. Bir de yani düşün ya var mı ya yaptım mı acaba ya falan. Böyle rahat Böyle rahat düşünüyor adam yani.
Bilmiyorum var ya falan. Ben ona on beş kere söyledim ama bizimle alakalı ciddi bir konu varken ciddi dur diyor ama
Ya sen ne yapıyorsun? Sen böyle şeyler konuşuyor. Sen bu ne rahatlık? Bu ne?
Görme Aa,
Yani. Hayırdır?
Sen hiç tepki göstermediğin için, hiç tepki göstermediğin için bu raddeye geldin.
kafasına mı vurayım artık, ne yapayım?
Tansu'da, Tansu'da burada hata var çünkü Burak bu rahatlığı biliyor.
Evet.
Yani bir olay oluyor. Şimdi bir şey diyelim ki bir olayda oldu. Böyle yapıyor. Bebeğim sen gel. gel senle, senle bir konuşalım.
Tabii, tabii, tabii. Omzuna bir
He, konuşuyor tamam devam.
Böyle bir dengeleri var. Peki yani toparlayalım.
Ya bir-
Gene şaka kaldırabildiğiniz için böyle konuşuyoruz. Yani kırıldığınız bir yer varsa bizi uyarın yani.
Yok yok Öykü Hanım şöyle bir şey var şimdi.
Ama Ta- Tansu çok naif ve hiç gıkı çıkmıyor.
Evet, evet.
Sen de onu suistimal etmezsin diye düşünüyorum.
Artık
Ya öyle bir niyetim yok. Hani gereksiz tripleri sevmiyorum. Tabii ki yeri geldi mi çok güzel de trip atabilir. Yeri geldi mi istediği için de yapabilir ama sırf yapılsın diye yapmasın.
Yeriydi.
Hani gerçekten samimi olsun.
Yeriydi.
O bana geçsin mesela ben tabii ki gönlünü de alırım, her şeyi de yaparım. Elimden geldiğince.
Yeriydi mesajlar gelince mi trip atsaydı?
Bir şey diyeceğim. Ne?
Yok bir şey. Duymadıysan bir daha söyle.
Yeriydi mesajlar geldiğinde
Ve şimdi bu benim için de çok farklı bir te- tecrübe. Sonuçta hani nasıl bir insan olduğunu daha yeni yeni çözüyorum. Biraz çocuksu yanı da var, saflığı da var. Bunun da farkındayım.
Onu kullanıyorsun yani.
Kullanmıyorum işte ya.
Burak en azından hayatındayken konuşmamışsın.
Hayır mesela onun Öyle tripleri mesela daha önceki hayatımda...
Hayır hayır. Da, da, daha arkadaşlar şimdi bir şey yaşanmadan.
Saf değilim bu arada ben öyle şey yapmayalım.
Ya saftan kastım temizliğin yani.
Salağa yatıyor olabilirim ama <laughs> o kadar değilim. Değilim bence.
Biz böyle zannediyormuşuz. Tansu seni suya götürüp susuz getiriyormuş.
E şimdi ben nasıl kuşkulanmayayım?
O da küçük
Düşün yani.
Sen neden kuşkulanacaksın?
şeyden ben kuşkulanıyorum.
Bırak bir kız kuşkulansın.
Tansu mu kullanıyor?
Kanka işte benim açımdan bakarsan anlarsın.
Sen neden
Değilim dedi ya ondan
Aranızda konuşmayın.
Oğlum duydu işte.
Burak seni çok anlıyorum. Diyorsun ki siz hiç benim gözümden baktınız mı?
Kesinlikle ya. Gerçekten.